Selam arkadaşlar, ben vocimera. Bu videomda sizlere 4 tane birbirinden güzel efsane VL kasma taktikleri göstereceğim. Bu arada arkadaşlar, küfür dünyasındayız. Küfür dünyasını satın aldık. Adından da anlaşılacağı üzere burada küfür etmek serbest. Gelin burada takılın. Sol tarafta zaten VL ödüllü oyunlar bulunmakta. Biz de hep burada duruyoruz. Küfür dünyasına gelmeyi unutmayın. Son bir duyuru yapmak istiyorum. Baya önemli bir duyuru. Ardından VL kasma taktiklerini seri seri göstereceğim. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben Instagram'da DL satıyordum ve gayet ucuz bir miktara satıyorum. Bir DL'nin fiyatı sadece 10 lira. Satışlarımız tekrardan başlamıştır. Daha sabah 40 DL sattım. SS'ini şu anda ekranda görüyor olmalısınız. Güvence açısından herhangi bir probleminiz olmasın. Yüzlerce DL sattık. Şu an 200 küsür sattık galiba. Hepsinin SS'leri Instagram hesabımdaki satılan DL'ler hikayesinde mevcut. Oradaki hikayelere göz atabilirsiniz. Tüm sattığım DL'lerin SS'lerini oraya atıyorum arkadaşlar. Benden ucuz DL satan yok diye tahmin ediyorum. Instagram hesabımın ismi vocimera.gt. Ekranda şu anda yazıyordur. Linki yorum kısmında ve açıklama kısmında mevcut. Duyuruyu çok fazla uzatmayalım. Hemen efsane videomuza geçelim. İyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar, göstereceğim VL kasma taktikleri Growtopia'da değil maalesef. Discord'umda olacak. Videoyu kapatmayın. Gerçekten eğlenerek, sohbet ederek, hiçbir şey yapmadan VL kazanabileceksiniz. Bunların hepsini tek tek anlatacağım. Videoyu kapatmayın. Arkadaşlar Discord'un linki de açıklama ve yorum kısmında mevcut. Oradaki linklere tıklayarak her türlü cihazdan katılabilirsiniz. Şimdi yöntemleri anlatayım. Birinci VL kasma yöntemi arkadaşlar. Bu Discord sunucusuna arkadaşınızı davet etme yöntemi. Bu nasıl oluyor? İki tane arkadaşınızı davet edin. İkisi katılırsa eğer sizlere bir VL veriyorum. Mesela diyelim ki 20 kişi davet ettiniz ve 20 kişi de katıldı. Sizlere tam 10 VL veriyorum. Yani davet ettiğiniz insan sayısının yarısı kadar sizlere VL vermiş oluyorum. Peki kaç kişi davet ettiğinizi nereden göreceksiniz? Onu da söyleyelim. Komutlar odası var. Komutlar odasında .invites yazdığınız zaman sizin davet ettiğiniz kişiler gözüküyor. Dediğim gibi davet ettiğiniz kişilerin yarısı kadar ben size VL veriyorum. Bana özelden yazmanız yeterli olacaktır. Birinci yöntemimiz bu şekildeydi. İkinci yöntemimizi hemen sizlere açıklayayım. Bu yöntemde level kasarak VL kazanabileceksiniz. Bu yöntemde eğlenceli bir yöntem. Burada gördüğünüz gibi genel sohbet odamız var ve çeşitli çeşitli eğlenceli odalarımız mevcut. Şimdi genel sohbet odasında insanlarla sohbet ettiğiniz zaman siz XP kazanıyorsunuz. Aynı Growtopia'daki gibi XP kazandıkça da leveliniz artıyor arkadaşlar. Bu 15 level olduğunuz zaman sizlere tam 5 VL veriyorum. Komutlar odasına gelin. Ünlem rank yazın. Burada sizin leveliniz gözükecektir. 15 level olursanız sizlere tam 5 VL vereceğim.
15 level olmak için bir hafta süreniz olacak. Bu videoyu çarşamba günü izleyeceksiniz. Haftaya çarşamba günü olduğu zaman 15 level olursanız sizlere tam 5 VL vereceğim. Bu her hafta devam edecek. Yani her hafta çarşamba günü 15 level olanlara 5 VL vereceğim. Gayet güzel bir yöntem. 5 VL kazanması gerçekten basit olacak. Çünkü 15 level olan bir sürü insan oluyordu. Buna şahitlik ettim. 15 level olması gayet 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 basit arkadaşlar. Bir de bunun ses kanallarındaki leveli var. Şu an ben size metin kanallarında, yani yazılı bir şekilde nasıl level kasacağınızı ve yazılı kanallarda kasacağınız levele göre ben size kaç VL vereceğimi söyledim. Bu arada ne biçim bir cümle kurdum ben de anlamadım da neyse. Şimdi ses kanallarında da 10 level olursanız sizlere 5 VL vereceğim. Gene bir hafta süreniz olacak. Şöyle bir şey var tabii. Şöyle bir şey aklınıza gelebilir. Abi ben başkalarıyla, yani tanımadığım insanlarla sohbet etmek istemiyorum diyebilirsiniz. Buna da bir çare var. Altta müzik odalarımız var. Tek kişilik bir müzik odasına girin mesela. Buradan şarkı açın kendinize. Hem şarkı dinlemiş olursunuz, hem arkadan oyun oynarsınız ya da ders çalışırsınız. Hem de VL kazanırsınız. Bir hafta içinde gene 10 level olursanız sizlere tam 5 VL vereceğim. Müziğin nasıl açıldığını da söyleyeyim. Öncelikle bir odaya girmeniz gerekiyor. Tek kişilik bir odaya girin. Buraya başka birisi giremiyor zaten. Sonrasında komutlar odasına hashtag rank yazın. Hashtag rank yazdığınızda sizin işte ses kanallarındaki leveliniz gözükecek. Şarkıyı nasıl açacağınızı da göstereyim. 3 farklı komut var. Ünlem, play ve şarkınızın ismi. Bu birinci komuttu. İkinci komutta tire play şarkının ismi veya hashtag play şarkının ismi. Bu şekilde müzik açıyorsunuz. Gayet basit bir yöntem. Bu arada konuşmaktan yoruldum arkadaşlar. Çok fazla konuşan da bir insan değilim ama video için konuşuyoruz işte mecburen. Neyse abi. İki tane yöntem sizlere göstermiş oldum. Her hafta bu şekilde VL dağıtmaya devam edeceğim. Şimdi üçüncü yöntemi sizlere açıklayayım arkadaşlar. Üçüncü yöntem benim de en çok sevdiğim bir yöntem. Siz level kastıkça sizin aktiflik sıralamanız oluşuyor. Yani Discord'da bir aktiflik sıralaması var. Bunu bot oluşturuyor. Bu aktiflik sıralamasında bir hafta sonra, yani çarşamba gününe dek ilk 3'te olursanız sizlere tam 10'ar VL, yani 30 VL vermiş oluyorum. Bu aktiflik sıralamasını nasıl göreceğiz abi? O da çok basit. Gene komutlar odasına ünlem level yazın. Sonrasında burada bir sıralama çıkacak. Bu sıralama aktiflik sıralaması. İşte sizin levelinize göre belli oluyor. Leveli en yüksek olan mesela birinci, leveli ikinci en yüksek olan ikinci. Bu şekilde ilk 3'te olan 3 kişiye 10'ar VL, toplam 30 VL vereceğim. Haftaya çarşamba günü bu sıralamayı kontrol edeceğim. İlk 3'te olanlara 10'ar VL, toplamda 30 VL vermiş olacağım. Her hafta devam edecek dediğim gibi. Yani bu videoyu bu hafta izliyorsunuz, çarşamba günü izliyorsunuz. Öbür hafta çarşamba günü olduğu zaman 3 kişiye vereceğim. Öbür hafta çarşamba olunca tekrar vereceğim. Bir dahaki hafta gene vereceğim. Bu her zaman devam edecek. 3 farklı yöntem gösterdik. Discord'un linki yorum ve açıklama kısmında mevcut. Bayağı da yoruldum konuşmaktan.
Son yöntemi de gösterelim. Bu en basiti bence. Bu göstereceğim yöntem en basiti. Bildiğiniz üzere 2000 abone olduğum zaman sizlere 2 Diamond Dog çekiliş yapacağımı söylemiştim. 2000 abone olmama da çok az kalmış. Bu çekilişin şartları aşırı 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 basit. Şartları hemen sayalım. Birinci şart bana abone olmak. İkinci şart bu videoya like atmak. Üçüncü şart da çekiliş odasına gelmek ve buradaki emojiye tıklamak. Gördüğünüz gibi zaten emojiye tıkladığımızda bize otomatik bir mesaj geliyor. Çekilişe katıldınız diye. Çekilişi bot yapıyor arkadaşlar. Yani herhangi bir şekilde hile söz konusu değil. Zaten bot açıklıyor çekilişin sonucunu. 4 tane kazanan olacak. Galiba 80-90 kişi katılmış çekilişe. O yüzden kazanma şansınız var. Pardon, kazanma şansınız var. Çekilişin şartlarını tekrar edeyim abi. Abone olmak, like atmak ve buradaki emojiye tıklamak. Bu kadar basit. 4 farklı yöntem göstermiş oldum. Siz Discord'uma katıldığınızda benim herhangi bir şekilde karım olmuyor arkadaşlar. Yalan yok. Herhangi bir şekilde kar edemiyorum. Nasıl kar edebilirim ki? Discord'dan para kazanılmıyor zaten. Benim amacım sizlerle burada bir ortam kurmak. Sizlere VL dağıtmak. Beni her yerde destekliyorsunuz. Videolara like atıyorsunuz. Yorum atıyorsunuz. Güzel yorumlarda bulunuyorsunuz. Ben de size VL dağıtayım. İşte sizle sohbet edeyim istiyorum. Bu yüzden Discord'uma kesinlikle gelmeyi unutmayın. Discord'un linki açıklama ve yorum kısmında mevcut. Bir de arkadaşlar tekrar etmek istiyorum ben sizlere. 4 farklı yöntem göstermiştim. Tekrar etmek istiyorum. Kısa kısa özetleyeyim hemen. Davet atarak VL kasma yöntemi var. 2 kişiyi davet ederseniz 1 VL. İşte davet ettiğiniz kişinin yarısı kadar. Nokta invites yazdığınız zaman kaç kişi davet ettiğiniz gözüküyor. Sonrasında level kasarak var bir de. 15 level olursanız bir hafta içinde 5 VL. Sesli kanallarda da 10 level olursanız yine 5 VL. Hashtag rank veya ünlem rank yazdığınızda levelleriniz gözükmektedir. Aktiflik sıralamasında bir haftada ilk 3'te olursanız 10'ar VL kazanacaksınız. Buna da ünlem level yazarak bakabilirsiniz. Çekilişe de katılma şartını söyledim zaten. Abone olmak, like atmak, buradaki emojiye tıklamak. Bu kadar basit. Discord'un özelliklerinden de ben size kısa kısa bahsedeyim. Video biraz uzun oldu, kusura bakmayın gerçekten. Ben de sevmiyorum uzun video yapmayı zaten. Neyse abi. Discord'un özelliklerinden bahsedelim. Burada ucuz DL odası var. Buraya sattığım tüm DL'lerin SS'lerini ve kanıtlarını koyuyorum arkadaşlar. Şu an sabah zaten 42 DL sattım. 219 DL satmışım. Toplamda bu artmaya devam ediyor. Buraya sattığım DL'lerin SS'ini falan atıyorum işte. Neyse. Genel sohbet odamız var. Bu genel sohbet odasında klasik sohbet etme yeri. Spam atmak yasak bu arada buraya. Görsel odamız var. Görsel odasında insanlar sesli bir şekilde sohbet ediyor. Ve GIF atabiliyor, video atabiliyor, fotoğraf atabiliyor vesaire vesaire. Ondan sonra kelime türetme odası var. Kelime türetmece odası var pardon. İşte karşıdaki bir tane kelime yazıyor. O kelimenin son harfiyle siz yeni bir kelime yazıyorsunuz. Bu da eğlenceli bir oyun ve buradan da XP yani level kazanabiliyorsunuz. Growtopia odası var. Buranın ne olduğunu ben de bilmiyorum abi. Burada botla oyun oynanıyor. Tam olarak bilmiyorum. Tasarım odası var. Tasarımcı olmak isterseniz buraya tasarım örneklerinizi atarsınız.
Ve tasarım almak isteyen insanlar da buradan tasarım alabilir. Ya da tasarımlarınızı yorumlayabilir. İşte onlara kalmış artık. Ticaret odamız var. Burada herhangi bir ticareti yapabilirsiniz. Mesela oyunda dünyanız vardır, eşyanız vardır ya da hesabınızı satmak istiyorsunuzdur. Ticaret odasını kullanabilirsiniz. Video fikri odası var. Ha, bir arada çok çok önemli bir şey söylemeyi unuttum arkadaşlar bu arada. Yetkili alım var. Yetkili alıma başvuru yapmak için bu formu doldurmanız gerekiyor. Yani yetkili olma şansınız da olacak Discord'uma gelirseniz. Klasik genel sohbet odaları var, müzik odaları var vesaire vesaire, bu şekilde çok güzel bir Discord'a sahibiz. Yorum ve açıklama kısmındaki linkten Discord'uma gelebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmayalım bence, ben de bayağı yoruldum konuşmaktan arkadaşlar. Bari videoyu küfür dünyasında bitirelim. Bu dünyaya gelebilirsiniz. Eğleniyoruz, sohbet ediyoruz. İsterseniz bu dünyaya gelin arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Video sonuna kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Like atarsanız da çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.